Gaziantep'te tarihi geçmiş ürün sattığı için işlem yapmak isteyen zabıta ekiplerine saldıran esnaf tutuklandı.
Kurtlanmış bu.
Tamam.
Salça kaç Bir dakika.
Ya onu bence çok. Tamam şeyse kalsın.
Tamam. Şu böceklenmiş.
Evet evet bulgurlar alacak zaten.
Bunlar da var.
Adı tamam.
Tamam. Yok gireceğiz. Şimdi aşağıdan daha
Salça kaç kullandı?
Arz ettim.
Tespitini getirin abi. Getir.
Şöyle böyle şey yapıyorsun ya.
Abi dışarı. Sen bana bir şey yardımcı ol diyor. Dışarı. Çık. Alaslık abi sen de çık bak.
Ya ne? Bana dokunamazsın. Bana dokunamazsın.
Çık diyorum. Vururum seni. Şerefime vururum. Bak namusuma silahımla.
Hamile bir kadına nasıl yapıyorsun?
Çık dışarı. Çık
Süleyman Bey gelin, Süleyman Bey gelin.
Geçin polis çağıralım.
Şerefime seni vururum. Ne ilan ediyor bu ya? Seni vururum. Silahımla vurmazsam namusum.
T T T P K T buldum. Adam şu anda kapatıyor.